Elma mı çilek mi?
Elma.
Çay mı kahve mi?
Kahve.
Kedi mi köpek mi?
İki kedim bir köpeğim var. İkisi de ayırt edemeyeceğim.
<laughs> Köpeğin adı neden müdür?
Müdüre benziyor çünkü. İngiliz buldum.
Tatlı bir şey.
Bateri öğrenmeye çalışıyorum. Bunu çoğu kimse bilmez. İşte öğrenirsem gizli bir yetenek olacak.
Süper. İlk aşkını hatırlıyor musun?
İlk aşkımı hatırlıyorum, annem.
Ay.
Var.
Doğallığı, sadeliği, çok fazla süsü, çok seksi bulmam, daha çok itici gelir bana. Asla yapmam dedikçe yaparsınız ya, o yüzden büyük konuşmayın. En sevdiğim Türk filmi bir sürü var aslında. Şimdi siz ilk deyince beni hakikaten böyle izlerken sürekli izleyip izleyip utanmasam böyle yenge kıvamında ağlama durumuna getirecek canım kardeşim vardır.
Aa,
Aa, evet.
Ee, Kadir İnanır filmlerinin çoğunu severim. Selvi Boylum, Al Yazmalım, işte Bodrum Hakimi, ee, Devlerin Aşkı. Müthiş filmler tabii.
Ee, kendi pardon.
Yeni dönemde Yavuz Turgul filmlerini tabii es geçmeyelim. Hepsi birbirinden güzel filmler.
Yavuz Turgul.
Ömer'in alameti farikası nedir?
Mahvetti bizi.
Ee, çünkü e, gerçekte bir karşılığı yok ya galiba.
Bravo.
Aynen.
Fazla ütopik, işinde başarılı, iyi görünümlü, kadınların seveceği, çok fazla değil hatta belki de hiç defosu olmayan şu ana kadar görmediğimiz e, bir hikayenin kahramanı olduğu için galiba alameti farikası o oluyor.
Peki Barış Arduç'un içinde ne kadar Ömer İpekçi var?
Kısmen aslında benzeştiğimiz yerler var. Ömer de asosyal. Ben asosyal denecek kadar değilim ama çok öyle müthiş sosyal bir insan da değilimdir. Biraz e, muhabbet etmeden tanışma faslında sosyalleştiğim anlarda biraz tartar, bakar, izlerim, dinlemeyi tercih ederim. Aşk hayatımda o kadar bekler miydim? Muhtemelen beklemezdim.
<laughs> Hayır.
Çünkü elli bölüm boyunca açılamayınca biraz.
De, deli, deli sabrı var onun.
Evet.
İnanılmaz.
Ya o başka türlü bir şey.
Bir sürü anım var. Çünkü hani kiralık aşk çok kıymetli benim için. Her an aslında çok kıymetli. Ama ben gülmeyi çok seven bir adamım. Bir kere on yedi on sekiz take falan almıştık bir sahnede. Elçin'le bir sahnemizde. O anları seviyorum ya. Hatta bir tanesinin videosu hala telefonumda durur.
Herhalde. Gerçekten.
Bağ evinde bir sahne. Ben İtalyanca güzel şeyler söylüyordum Defne'ye.
Evet, hatırlıyoruz o bölümü tabii.
Aynen.
İşte o İtalyanca
on dördüncü bölüm.
Evet.
galiba evet on dördüncü bölüm.
Evet.
Vallahi bravo.
Evet.
Sen korkarsın <laughs>
<laughs>
<laughs> Korkmaya başladım ufak ufak.
bak.
İtalyanca hani öyle güzel şeyler söylemeye çalışırken saatinde iki buçuk üç olması ve gözlerinin artık böyle bakması falan iyice sinirimizi bozmuştu.
Şey muhtemelen Ricordo Stanotte ve L'inizio
Yemin ediyorum o.
Çünkü
Videosu var.
di Tutto.
biz İtalyan liseliyiz bu arada.
Öyle mi?
Evet.
Evet, evet. Bizim için.
Çok utandım o zaman şu an.
Süper, yok çok iyisin.
Evet.
Peki, sen Ömer olsan gerçeği öğrendiğinde ne yaparsın?
Ee, susar ve giderim galiba.
Gider misin? Bırakırsın.
Evet, direkt giderim. Giderim.
Artık zaten bırakayım gideyim diyor.
Ee, evet var bir yer. O da şu. Mesela evlenme teklifi edeceğim kadın bana hayır derse durumu sindirmek için galiba bir üç dört gün trip atmaktan bahsetmiyorum ya da kabalık yapmaktan bahsetmiyorum ama en azından bir kendimi toparlayayım, müsaade et derdim.
Değil mi? Çok haklısın, evet.
Orada çok fazla iyi niyetli davranınca biraz korkutmuştu beni ona.
<laughs> Hadi.
Hadi bize gidelim falan. Bu yüzük
Haklısın.
Evet, aynen.
teşekkürler falan alıp hani o biraz fazla gelmişti.
Yok yok, doğru söylüyorsun.
Ama adam böyle centilmen ve kibar olduğu için.
Çok kibar canım.
Aynen.
Peki hepimiz sana hayranız. Peki sen kime hayransın?
Ee, klasik olacak ve anneme bayılırım.
Ya ne şeker, evet.
Anneme, evet öyle bir durum var. Sonuçta sürekli de seyirciyi almak için anneden yürüyor demesin.
Süper. Yok yok.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Alakası yok.
<laughs> Annem abi.
Bana hayran diyerek.
<laughs> Beş.
<laughs> Arkadaşlar. Ama çok güzeldi.
Tamam.
Daha neler soracaktık dermişim.
Güzeldi.
Yok, bitti.
Hayır.
Sadece şeyi çok merak
Vallahi. <laughs>